Değerli arkadaşlar, Mesih'in Müjdesi programına devam ediyoruz. Bugün Romalılar 10. bölümden devam ediyoruz. Bu bölümlerde, mektubun ortasında yer alan 9 ile 11 arasındaki bölümlerde Elçi Pavlus özellikle İsrail sorusuna bir yanıt bulmaya çalışıyor. Günümüzde insanlar halen bunu soruyor. İsrail ne olacak? Biliyoruz onlar seçilmiş bir halk. Tarih içerisinde Rab onları kutsamıştır, seçmiştir. Onların aracılığıyla bu kitap ellerimize ulaşmıştır. Ama Tanrı'nın onlarla işi bitmiş mi? Ya da Tanrı onları niçin seçmiştir? Diğer uluslardan daha iyi olduklarından dolayı mı? Hayır. 9. bölümde Pavlus buna net bir cevap verdi. Rab İsrail ulusunu diğer uluslardan daha iyi olduklarından, daha dürüst, doğru olduklarından dolayı değil, aslında kendi özgür iradesi sonucunda. Rab merhametiyle, lütfuyla onları seçmiştir. Tanrı'nın da bunu yapmaya hakkı vardı. Ve baştan beri Tanrı'nın amacı İsrail'i seçerken onların aracılığıyla bütün uluslara ulaşmak, onların aracılığıyla bereketini bütün halklarla paylaşmaktı. Ve şimdi 10. bölümde Pavlus yine üzüntüsünü dile getiriyor. Çünkü Mesih'ten bu yana özellikle ne görüyoruz? İsrail ulusu büyük çoğunlukla İsa Mesih'i reddetti ve Rabbin lütfundan, merhametinden yoksun kaldılar. O yüzden Pavlus burada ne diyor? Çok ama çok üzülüyorum halkımın bu durumu için ve yalvarıyorum Tanrı'ma onlara merhamet eylesin. İkinci ayette diyor ki onlara ilişkin tanıklık ederim ki, Yahudiler için söylüyor, Tanrı için gayretlidirler. Ama bu bilinçli bir gayret değildir. Ne kadar üzücü bir söz. Yani Yahudilere bugün gider izlersiniz, Yeruşalim'de ağlama duvarı vardır. Ultra Ortodoks denilen kesim orada yani giyinirler ve her türlü saatlerce dua ederler. Ezberen biliyorlar, Tevrat'ı okuyorlar. Yani çok ama çok gayretlidirler kendilerince. Ama ne diyor? Bilinçli bir gayret değil. Gerçekten Tanrı'yı ve Tanrı'nın yüreğini tanımıyorlar. Bu bir kere milliyetçi bir gururdur ve bu Rab'be göre değildir. Ne yazık ki benzer şekilde günümüzde aynen vatandaşlarımız arasında da insanlar var ki çok gayretlidirler, çok dindardırlar. Ama hayatlarına baktığımızda gerçekten Tanrı'yı tanıdıklarını göremiyoruz. Bilinçli bir gayret değil. Kendi sevaplarıyla, kendi yaptıklarıyla kurtulabileceklerine inanıyorlar ama Tanrı baştan beri söyledi. Bu böyle olamaz. Ne Yahudiler ne bugünkü dindarlar kendi yaptıklarıyla kurtulabilir. Ancak İsa Mesih'e iman ederek insan kurtulabilir.
Dolayısıyla 3. ayet Pavlus diyor ki Tanrı'nın öngördüğü doğruluğu Yahudiler için söylüyor. Bunu bütün dindarlar için de söyleyebilir. Tanrı'nın öngördüğü doğruluğu anlamadıkları ve kendi doğruluklarını yerleştirmeye çalıştıkları için Tanrı'nın öngördüğü doğruluğa boyun eğmediler. Ne demek istiyor? Tanrı'nın ortaya koyduğu bir kurtuluş planı, bir doğruluk var. Dedi ki insan İsa Mesih'e iman ederek kurtulabilir, aklanabilir, doğru olabilir. İnsanlar için ise ne diyorlar? Hayır, hayır. Biz kendi yolumuzu biliyoruz. Biz kendimizce doğru olabiliriz. Biz kendimizi kanıtlayabiliriz. İsa'ya ihtiyacımız yok, sağ ol. Biz kendi yolumuzdan Tanrı'ya ulaşabiliriz. Ve Rab diyor ki benim sağladığım doğruluğu hor gördüğünüz için asla doğru olamayacaksınız. Çünkü ne diyor 4. ayet? Her iman edenin aklanması için Mesih, İsa Mesih kutsal yasanın sonudur. Çok önemli bir ayet bu. Yani Rab İsa Mesih ile ne yaptı? Harika bir şekilde son verdi bu kutsal yasanın çabalarına. Dedi ki bakın Yahudilere özellikle siz kendi gayretinizle kurtulmaya çalışıyorsunuz. Bu asla olmayacaktır. Ama yasayı yerine getiren biri vardır. Dünya tarihinde Tanrı'nın kutsal yasasını yerine getiren tek bir insan olmuştur. O da İsa Mesih. O yüzdendir ki İsa Mesih özellikle yeryüzüne geldiği zaman Matta 5, 18. ayette okuyoruz. Sanmayın ki ben yasayı iptal etmeye, geçersiz kılmaya geldim diyor. Ben kutsal yasayı tamamlamaya geldim diyor. Bu çok önemli diyor. Ben o yazıları, kutsal yazıları bir yani kenara atmıyorum. Sanmayalım ki burada kutsal yasanın sonu derken eski antlaşma dediğimiz Tevrat, Zebur geçersizdir. Hayır. Bunlar kutsal. Tanrı'nın sözleridir. Onları okuyoruz, değer veriyoruz. Ama biz ona dayanarak bu buyrukları yerine getirerek kurtulmayı ummuyoruz. Çünkü İsa Mesih ancak bunu yerine getirebildi ve ona iman ederek kurtulacağımıza inanıyoruz. Burada son kelimesi önemli. Bir taraftan kutsal yasanın tamamlanışı demek istiyor. Evet, İsa Mesih'te kutsal yasa tamamlandı. Son kelimesi aynı zamanda hedef demektir. Yani kutsal yasa hedefini buldu. Eski antlaşma, yasa aslında her zaman için İsa Mesih'i işaret etmiştir. İsa Mesih'in yolunu göstermiştir. Bir gün bir kurtarıcı gelecek, bütün ulusları kurtaran biri olacaktır ve bu anlamda kutsal yasa aslında İsa Mesih'in yolunu göstermiştir ve bizi ona yönlendirmiştir. 5. ayetten devam ediyor. Musa kutsal yasaya dayanan doğrulukla ilgili şöyle yazıyor. Yasanın gereklerini yapan onlar sayesinde yaşayacaktır. Yani bir insan gerçekten kendi gayretleriyle kurtulmak istiyorsa o zaman Tanrı'nın bütün yasalarını eksiksiz bir şekilde yerine getirmesi gerekiyor. Bu mümkün mü? Hani bugün insanlar Ana yasada geçen bütün buyrukları çiğnediklerinden dolayı hapise girmiyor. Bir tanesini çiğneseler direkt hapise giriyorlar. Yani dolayısıyla ne anlıyoruz? Biz Tanrı'nın yasalarının tümünü değil bir tanesini bile çiğnesek aslında gazabına mahkum oluyoruz. İsa Mesih ise ne yaptı? Hepsini yerine getirdi. Yani anlaşılan bizler, Rabbin buyruklarını defalarca çiğnemiş olan bizler asla bu yoldan kurtulamayacağız. Nasıl kurtulacağız o zaman? Başka bir yol yok mu? Ve yine bir alıntıdan yola çıkarak Pavlus diyor ki aslında kurtuluş o kadar uzak değildir. Hepimize çok yakındır. Yani Tanrı sözü sana yakındır. Ağzında ve yüreğindedir. Aslında insanların sandığı gibi birçok şey yaparak, kendimizi kanıtlayarak, birçok sevap işleyerek kurtulamayacağız zaten. Bizler Mesih'e iman ederek kurtulabiliriz. Duyurduğumuz iman sözü budur diyor 9. ayet. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Bu harika bir ayet. İnanılmaz bir şey. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Yani burada iki adım var. Birincisi ağzımızla Rab İsa Mesih'i ikrar etmek. Kim olduğunu kabul etmek. İsa Mesih sıradan bir insan, bir peygamber de değildi. O Tanrı'nın oğlu, yeryüzüne gelen bizim kurtarıcımızdır. Tek yolumuzdur. Yol, gerçek ve yaşam odur. Onsuz hiçbir insan Tanrı katına yükselemez. İkincisi, yürekten ona iman etmek önemli. O zaman itiraf ediyoruz ona olan ihtiyacımızı itiraf ediyoruz. Aynı zamanda kimliğini kabul ediyoruz ve inanıyoruz. Rab sensiz yapamam. Sana güveniyorum. Sana teslim oluyorum. Ve bunun sonucunda Tanrı altına imzasını atıyor. Diyor ki kurtulacaksın. Net, açık bir garanti bu. Rabbin sözü diyor ki eğer kendisine iman edersek kurtulacaksınız. Başka yol yok zaten. Çünkü insan yürekten iman ederek aklanır, imanını ağzıyla açıklayarak kurtulur. Kutsal Yazı diyor ki ona iman eden utandırılmayacak. Hani burada artık ayrım da söz konusu olamaz. Yahudi Grek ayrımı yoktur. Aynı Rab hepsinin Rabbidir. Kendisine yakaranların tümüne eli açıktır. Sonuç olarak Rab'be yakaran herkes kurtulacak. Bu inanılmaz bir vaat. Harika bir vaat. Harika bir aslında garanti sağlanıyor. Bir davettir bu. Rab diyor ki kim olursanız olun. Geçmişiniz, soyunuz, ırkınız ne olursa olsun. İsa Mesih'e iman ederseniz kurtulacaksınız. Rabbin eli açıktır. Kucağı da açıktır. Her kim Mesih'e imanla yaklaşırsa, Rab'be yakarırsa, bu şekilde günahını itiraf ederek Rab İsa Mesih'e olan güvenini İlan ederse kurtulacaktır. Bu Rabbin garantisi, bu Rabbin sözü, bu Rabbin davetidir ve bu sizin için de geçerlidir.